Merhaba arkadaşlar, Eslem'in kanalına hoş geldiniz. Ben Melike. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde üçüncü sınıf mütercim tercümanlık İngilizce öğrencisiyim. Bugün Eslem'in bana sorduğu soruları yanıtlayacağım.
beş soruda serisinde bugün yanımızda Melike var. Melike sorduğum soruları cevaplayacak. Başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Birinci soru, sadece çevirmenlik mi yapıyorsunuz?
İstersek diğer alanlarda da çalışabiliriz. Bu biraz da bizim kendimizi geliştirmemize bağlı olarak gelişen bir durum. Örneğin yeterli bir İngilizceye sahip olabilirsek hosteslik alanında da yürüyüp gidebiliriz. Ya da başka bir alanlarda da hani şirketlere girebiliriz. Nerede İngilizce kullanılıyorsa oralarda çalışabiliriz. Ama bu daha çok kendinizi geliştirmenize ve ne kadar iyi bir İngilizceye sahip olduğunuza bağlı.
İkinci soru, İngiliz dili ve edebiyatı bölümüyle ne farkınız var?
Şöyle, İngiliz edebiyatında daha çok şiirler, hikayeler, şairler, örneğin Shakespeare falan öğrenilirken, bu alanlarda kendilerini geliştirilirken biz hem yazılı hem de sözlü olarak öğrenim görüyoruz. Spor çevirmenliği, hastane çevirmenliği, diplomatik çevirmenlik, işte bu tarz alanlara da yatkınız. Aynı zamanda şair, şiir, hikaye, roman bu tarz şeylere de yatkınız. Biz ikisini de yapabilirken İngiliz edebiyatı sadece bir alana yöneliyor.
Peki İngiliz edebiyatı okuyan kişiler sizin yaptığınız işi yapabilir mi? Sizin girmek istediğiniz yerlere girebilir mi?
Hayır, giremez. Maalesef giremiyorlar. Çünkü az önce dediğim gibi biz iki alana da yönelik olarak çalışıyoruz, öğrenim görüyoruz. Ama kendileri sadece yazılı olarak. Mesela onlar yazılı çevirmenlik üzerinden kitap çevirmenliği falan yapabilirler. Ama işte spor, hastane, sözlü olan şeyleri yapamazlar. Örneğin biz simultane, ardıl ya da bu tarz alanlarda kendimizi geliştiriyoruz. Bu tarz dersler alıyoruz biz yani. Kabinlere giriyoruz. Sign translation dediğimiz hem okurken bir yandan çevirmenlik yapıyoruz. Okuduğumuz şey anlık olarak gelişiyor. Ama bunu İngiliz edebiyatı yapamıyor. Bu yüzden bizim her çalıştığımız yerde kendileri her türlü çalışamıyorlar. Ha bir de şey var, yeminli tercümanlık bizim alanımız. İsteyenler noter onaylı yemin edilerek mesela mahkeme çevirmenliğinde tercümanlık yapabilir ama bunu İngiliz edebiyatı yapamaz.
Üçüncü soru, bu bölümü okumayan ama dışarıda gittiği kurslarla İngilizce öğrenmiş kişiler yaptığınız işi yapabilir mi?
Bir noktaya kadar yapabilirim ama bir noktadan sonrası gelmez. Her İngilizce öğrenen tercümanlık yapamaz, çeviri yapamaz. Çünkü biz bunun zaten derslerini alarak yetişiyoruz. Örneğin çeviri stratejileri var, yani çeviri teknikleri var. Mesela linguistik diye bir dersimiz var. Bu bir ders bizim dil bilimi dersi. En son hatta nörolinguistik diye bir alan gördük. Beyinde nerede ne işlevleri görerek konuşuyoruz, geliştiriyoruz. Türkçe ile bağdaştırdığımızda mesela Türkçe'de ses öbekleri var ya da anlatım bozuklukları var. Bunu biz İngilizce görüyoruz diyeyim. Hani bu alanını aldığımız için olmuyor. Örneğin şimdi bir sınıf düşünün. Bir tane metin veriliyor bu sınıfta ve herkes o metni farklı çeviriyor. Bunun nedeni zaten herkesin kendi bilgi birikiminin farklı anlatışa sebep olması. Yani bu yüzden her İngilizce bilen, her İngilizce olan yapamaz.
Yani tercümanlık okuyup da çeviri yapanın İngilizcesi farklı oluyor. Normal İngilizceyi öğrenip de çeviri yapan insan e, çevirisi farklı oluyor. Yani bu sadece aslında strateji ve teknikleri bilmekte de gelişmiyor. Hani iyi bir anlatım diline sahip olmamız da gerekiyor. Bunun dışında sözlü çeviri dediğimiz diğer çeviri türünde de herhangi bir İngilizce kursuna gidip de bu çeviri yapmak isteyen insanlar olarak yapamazlar. Çünkü bu ha öğrendim hemen yapayım demek de olmuyor. Bolca pratik ve ileri düzeyde İngilizce ve terminoloji lazım. Örneğin okulumuzda aynı anda çevirdiğimiz sign translation, duyduğumuzu aynı anda çevirdiğimiz simultane ya da ardıl çeviri olarak bunların hepsi pratiğe ve iyi bir İngilizce seviyesine sahip. Bu da dediğim yani herhangi bir İngilizce kursuna gelen insanlar bunları bu kadar iyi seviyede yapamazlar. Çeviri teknikleri, stratejileri, iyi bir dil kullanımı ve ezbere bağlı olarak gelişiyor hepsi. <laughs>
Dördüncü soru, çok bilinen şeyler dışında farklı bir iş alanınız var mı?
Şöyle şirketler, tercüme büro-, büroları, İngilizceyi bilip ya da herhangi bir dil diyeyim ben burada, sadece tercümanlıkta İngilizce yok. Herhangi bir dil bilip de çalışamayacağımız herhangi bir alan yok. Dilin kullanıldığı her alanda çalışabiliriz. Bu da az önce dediğim gibi kendimizi geliştirmemize bağlı olarak gelişen bir durum. Ne kadar kendimiz iyi bir İngilizce, iyi bir dile sahipsek o kadar iyi yerlerde çalışabiliriz. İlla tercümanlık yapmamıza gerek yok.
Beşinci ve son soru, mezun olunca iş bulma durumu nasıl?
Bu hep dediğim gibi biraz kendinizi geliştirmenize bağlı olarak gelişen bir durum. Yani bizim hocalarımızın dediği gibi beş liralık tercüman da olabilirsin, elli euroluk tercüman da olabilirsin. Yani ne kadar çok dili bilirsek, dili iyi kullanırsak, dille kendimizi adapte edersek o kadar iyi bir şekilde iş bulabiliriz. Bir dil sadece bilmekle iyi olmuyor. Yani sadece tamam dil bildim olmuyor, bunu kendimize adapte etmemiz gerekiyor. Örneğin bir dili öğrenirken kültürünü de öğrenmemiz gerekiyor. Sadece dil bilince de olmuyor bu tarz şeyler. Çünkü kendimize bunu tamamen empoze etmemiz gerekiyor. Bunların toplamında anlıyoruz ki aslında her şey kendimizi geliştirmemize, iyi bir dil bilmemize ve çok çalışmamıza bağlı.
Yani kendini geliştirmiş biri mezun olunca hemen iş bulabilir mi, bulamaz mı?
Bulabilir. Çünkü şöyle düşün, kendini geliştirmiş bir insan zaten kendi adını duyurur. Yani yaptıkları işlerle insanların gözüne çarpar. Mesela iyi bir yerde staj yaptın. Önceki stajyerlerine bakar, çalıştığımız yerler, C V'ne bakarlar. Çevirdiğin makalelere bakarlar, ko-, konuştuğun konferanslara bakarlar. Bu yönden de iyi bir iş bulabilirler. Yani iyi bir okul okumanın yanı sıra illa hani iyi bir okulda okumamıza gerek yok bunun için. İyi bir dil edinimine bağlı her şey ve kendimizi geliştirmemize bağlı. İlla ben hani özel okulda okuyorum da insanların özel okuluna alıp gitmesine gerek yok. Devlet okullarında da çok iyi olanlar var. Boğaziçi ile evet eğitim açısından bir Mardin'dekine kıyaslayamayız. Ama Mardin'den de çok iyi insanlar çıkabiliyor. Hani bu sadece okuduğun okula bağlı değil, insanın kendisine bağlı bu yüzden. Sorular bu kadardı. Hepsini de cevapladım. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kendi kişisel olarak daha farklı sorularınız varsa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz ya da bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Hepsine geri dönüş sağlarım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.